Aman be. Ne biçim egzoz oldu be bu.
Logoyu bile koyduk ya.
Tabii tabii logosunu falan koydum. Şöyle. Artık baskıya gönderebiliriz. Ben yukarıda mutluydum. Bilgisayarımın başında çalışırken mutluydum. Şuraya bak. Böyle elimden geldiğince titiz bir şekilde çalışıyorum. Abi bir hafta inmeyeyim aşağı. Ondan sonra tabii ki aşağıya da iniyoruz üretim için. Ana!
<sighs> Yani atölye biraz dağınık, evet. Kabul ediyorum, ben de kabul ediyorum. Kendim de şahsım adına konuşmak gerekirse dağınık bir insanım. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum.
Şuraya bak. Sonra şey oluyoruz. Problemli olan ben oluyorum. Ne bir koyduğumu bir yerde buluyorum, ne aradığımı bir yerde buluyorum. Bulduğumu ya kırık buluyorum ya bozuk buluyorum. Ben de artık mal saklıyorum yani. Ne yapayım? Benim takım arabam bu yüzden kilitli. Arkada duruyor. Genelde de kimse ellemiyor. Çünkü elleseler böyle olacak benim takımlarımda. Fırat bunu görse hemen der, sen de bunlarla çalışma, git kendininkilerle oyna der de öyle bir şey değil ki yani. Bunda kimse çalışmasın. Bunu ya da yamulttun, bunu düzelt.
Sadece biraz fazla tepki verdiğine inanıyorum Merthan'ın.
Ya bu yamulabiliyorsa düzeledebiliyor.